Selam gençler, Kimya Adasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar dokuzlar, ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Herkese selamlarımı gönderiyorum. Gençler, sizlerle tanışmak istiyorum. O yüzden bu videoyu açtım ki şu anda Kimya Adası YouTube kanalındasınız. Acaba bu kanal sizlere nasıl fayda sağlar, bunu anlatmak istiyorum. Sizinle beraber kimya çalışmak ve kimya dersinde sizleri geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunları konuşacağız bu videoda. Çok fazla uzatmak istemiyorum ama öncelikle kendimi tanıtayım. Benim adım Murat Namlı, kimya öğretmeniyim. Aynı zamanda şu anda bulunduğumuz YouTube Kimya Adası kanalında içerik sahibiyim diyebilirim. Siz de tabii ki 9'a başladınız. Yeni bir okul, yeni bir sistem, yeni öğretmenler, yeni arkadaşlar. Muhtemelen uyum problemlerini yaşıyorsunuzdur ya da artık aşmak üzeresinizdir. En kısa zamanda zaten bunlar aşılır. Hiç bunları kafanıza takmayın arkadaşlar. Ve kimya dersine baktığımız zaman eskiden fen bilgisi vardı biliyorsunuz. Artık kimya deyince bu madde, atom, periyodik cetvel, element gibi kavramları sizlerin öğreneceğiniz bir dersten bahsediyoruz. Haftalık 2 saat dersiniz var tabii ki. Maarif modeline göre çalışmalara baktığımız zaman size doğrudan bilgiyi vermeyecekler. Bilginin ulaşılma noktasında bazı örneklemeler yapacaklar okullarda. Sizler de oradaki genel kurala ulaşmaya çalışacaksınız. Evet arkadaşlar, burada ben de sizlere faydalı olmak için bazı içerikleri geçen sene zaten kanalıma yüklemiştim ve bunlar şu anda güncel. Tabii ki bu çalışmaları yaparken ne yaptık? MEB'in kazanımlarını baz aldık ve o kazanımlar neticesinde hafta hafta aslında hani sizden daha öncekileri geliştirmiştik ve şu anda da ben zaten yine böyle farklı farklı videolarla kanalıma destek olmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, burada 9. sınıflar deyince hani nasıl başlarsak öyle gider. O yüzden 9. sınıfta kimyayı seversek, şu gönlümüze kalbimize koyarsak 10'da da severiz, 11'de de severiz ve 12'ye gelince de çok güzel bir şekilde neticelerle liseden mezun olursunuz ve istediğiniz üniversiteye de yerleşirsiniz. Tabii şu anda üniversite kelimesi belki size çok uzak geliyor olabilir ama zaman çok hızlı geçiyor, emin olun. Ve de ortaöğretim başarı puanı diye çok önemli bir puanımız var. Bu nedir dersek tabii ki okuldaki performanslarınız ve yazılı notlarınız arkadaşlar. Bunların yüksek olabilmesi için de ben bazı etkinliklerle, bazı provalarla, bazı konu anlatımlarla sizlere destek olmak istiyorum. Tabii ki ilk başta bu videoları izleyerek böyle konuya hazır bir şekilde okula da gidebilirsiniz. Ya da okulda öğrendikten sonra öğrenemediğiniz, anlamadığınız bir şey varsa tekrar mahiyetinde kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ya da unuttuğunuz bir şey varsa tekrardan buraya gelip böyle arkadaşlar izleyebilirsiniz. Bizim kanalımız 7/24 açıktır. Yeter ki siz kimya öğrenmeye hevesli olun. Ben arkadaşlar sizlere destek olacağım. Şimdi öncelikle Bu sene hani kimya konularına şöyle bir bakalım istiyorum. Hani bir önce anlayalım, rakibimizi bir görelim. Ondan sonra neler var kanalda, biz bunlara nasıl ulaşacağız? Hadi bakalım olayı daha iyi bir değerlendirmeye çalışalım istiyorum. 9. sınıfın temalarına bakalım. 3 tane temamız var. Hocam tema nedir? Tema ünitenin biraz daha gelişmişi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakın birinci temamız etkileşim. Ne var bunun içerisinde? Kimya hayattır. Yani kimyanın ne olduğunu anlatmak istiyoruz sizlere. Kimya deyince maddeyi inceleyen bir bilim dalı ama nerelerde var? İşte temizlik maddeleri diyoruz, ilaçlar diyoruz değil mi? Yani bir sürü şey sayarız. Plastikler sayarız, petrol ürünleri sayarız. Bunların hepsi kimyasal maddelerdir. Asitler, bazlar, özellikleri, kireç çözücüleri, pas çözücüleri falan filan. Arkadaşlar bunları göreceksiniz. Daha sonra ne yapacaksınız? Daha sonra atomdan periyodik cetvele, yani atom modellerini görerek elektron dağılımı yaparak aslında buradaki elementlerin periyodik cetveldeki özelliklerini anlayacağız. Atom çapıydı, iyonlaşma enerjisiydi. Bunları tek tek anlamak istiyoruz. Tabii ki ikinci temaya geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada ne vardır? İşte bu iyonik bağıydı, kovalent bağıydı, bunların isimlendirilmesi, metalik bağ, Van der Waals gibi bağlar. Arkadaşlar bunları görmek istiyoruz. Sonra katılarımız var, sıvılarımız var. Katıların ve sıvıların özelliklerinden bahsedeceğiz. Üçüncü temaya baktığımız zaman da nano parçalar nedir? Bunu göreceğiz ve de sürdürülebilir bir hayatı nasıl sağlayabiliriz? Geri dönüşüm nedir? Bunları görmek istiyoruz. Arkadaşlar gerçekten önemli. Yani kimyanın hayatla ilişkili olduğunu görüyoruz aslında burada. Aslında böyle motomot ezbere gitmeyelim. Yani biz kimyayı hayatla ilişkilendirirsek gerçekten belki de en çok sevdiğiniz derslerden birisi kimya olabilir ki biz de zaten bunu istiyoruz arkadaşlar. Kimyayı severseniz, gönlünüze kimyayı koyarsanız o kimyadan daha çok böyle verim alırsınız. Neyin nereden geldiği konusunda bir zinciri oluşturduğunuz zaman o zaman kimya su olup akar önünüzde. Arkadaşlar tabii ki ezberlememiz gereken bazı şeyler vardır. Mesela nedir? Elementlerin sembolleri gibi veya nedir? Orada bazı elementlerin yükleri gibi. Bunları zamanla zaten öğreniyoruz. Ben de sizi yönlendiriyorum. İşte şu videoda şu var, şunu öğrenmemiz gerekiyor. Şu kadar bir bilgiyi belki ezberlememiz gerekiyor. Ama böyle hiç çalışmayıp çalışmayıp son akşam çalışıp da kimya sınavından bazen yazılılardan yüksek alınabilir. Ama orada unutulmalar hemen sağlandığı için o gelecek için iyi bir çalışma olmuyor. O yüzden ben böyle kademeli kademeli videolarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten her bir konunun şu anda kanalımda aslında videosu hazır. Onları siz direkt izleyebilirsiniz. Pekala biz bunları nasıl elde edeceğiz, ulaşacağız derseniz ben size bunları göstermek istiyorum. Gençler YouTube'a girdiniz, arama kısmına Kimya Adası yazdınız ve kanalımızı görüyorsunuz. Şimdi tabii ki ben hem 9 hem 10 hem 11 hem 12 için içerik ürettiğim için burada arkadaşlar bir sürü kamp var. Sizin böyle muhatap olduğunuz kamp hangisidir derseniz tabii ki siz 9. sınıf olduğunuz için bakın arkadaşlar geçiyorum. Neredeyim? 9. sınıf 2025, 2026 maarif modeli. Buraya tıklarsanız burada şu anda kimya dersinde gördüğünüz her konunun anlatımı var zaten ve bunların hepsi güncel arkadaşlar.
Ve bunların bir kısmı deneyli, bir kısmı animasyonlu bir şekilde sizlere sunulmuş ve güzel şekilde anlamanız için arkadaşlar paketlenmiş bir şekilde sizi bekliyorlar. Sizler mesela ilk başta bunu izleyip okula gidebilirsiniz. Okulda aktif olursunuz bu şekilde ya da okulda öğrendiniz. Tekrardan böyle unuttuklarınız varsa gelip kanalımızı izleyerek aslında hemen böyle bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani biz sizden şunu istemiyoruz. Yazılıya son akşam kala böyle haldır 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 çalış. Bak o seni başarıya bazen götürebiliyor. Ama o bilgiler unutuluyor ve kalıcı olmayan bilgi de işe yaramıyor. Tabii ki bazen hani anlık çalışmalar sınavdan böyle 60 almana, 70 almana sağlayabilir. Ama bizim hedefimiz her zaman 90 ve üzeridir ve bunu zaten başarabilirsiniz. Bakın buradaki tüm konular zaten okulda olan konular ve güncel konular. Önce bunları izlersiniz, okulda aktif olursunuz, sonra ödevlerinizi yaparsınız. Bu şekilde arkadaşlar sizi başarıya götürürüz. Sonra zaten yazılı zamanında çok böyle net çalışmalarımız olacaktır. Yine ayrı böyle yazılı çalışmalarımız olacaktır. Her senaryoya uygun. Onları da görünce zaten aslında sizlerin sınavdan 90'ın altı alma gibi bir durumunu ben düşünemiyorum aslında. Arkadaşlar bu bir imkan ve güzel bir imkan aslında bakarsanız. Ben bu imkandan yararlanmanızı istiyorum. Yani o zaman bizim kanalımızda neler varmış hemen bunu görelim. Kanalda deneyli ve animasyonlu konu anlatımları var. Hemen bunları izleyebilirsiniz. Güncel zaten. Aynı zamanda bazı örnek soru çözümleri var ki ben bunları bu sene artıracağım. O yüzden arkadaşlar bunlardan haberdar olmanızı istiyorum. O yüzden kanalımıza abone olursanız sizler de anlık bir şekilde bu örnek soru çözümlerine ulaşabilirsiniz. Sizleri geliştirebilen böyle soru çözümleri yapacağım arkadaşlar süreçte. Ve bazı canlı yayınlarımız olacak. İşte o yüzden aslında abone olmak önemli. Hemen canlı yayına dahil olabilirsiniz. Hani bir şey olur, bir durum olur. Hemen o konuyu öğrenebileceğimiz ve bana soru sorabileceğiniz anlık böyle yayınlar söz konusu olacaktır. Ve de arkadaşlar şimdi bizim bir tane yazılı çalışmamız var. Ve bu yazılı çalışmaları gerçekten çok güzel olmasını istiyoruz. O yüzden şu anda biz yazılı çalışma kitabı hazırlıyoruz arkadaşlar ve bu kitabı da aslında size böyle kısım kısım çözeceğiz ve sizlere böyle ne yapacağız? Yazılılara hazır hale getirmek istiyoruz. Yani yazılıları da biz burada çok fazla önemsiyoruz. Zaten hani demiştim ya, ortaöğretim başarı puanı çok değerlidir. Siz buradan ne kadar çok böyle yüksek sonuçlar alırsanız o kadar sizi böyle üniversite sınavında bu ortaöğretim başarı puanı ileri doğru iter. Yani burada yazılı çalışmaları bizim için çok değerli ve şu anda yazıyoruz aslında yazılılarımızı ve en kısa zamanda da kitap çıkacak ve sizi arkadaşlar yazılılarla muhatap edeceğiz ve bu şekilde kanalımızı aktif bir şekilde kullanacağız. Arkadaşlar bu böyle devam edecek. 9'da kullanacaksınız, 10'da kullanacaksınız, 11'de kullanacaksınız, 12'de kullanacaksınız bu kanalımızı ve sonrasında kimyayı fullleyeceksiniz sınavlarınızda. Zaten hani şu andaki 12'lerde bunu bu şekilde yapıyorlar. Ben sizlerin başarılı olacağını düşünüyorum. Yeter ki dediklerimi yapınız ve bu şekilde planlı bir şekilde çalışırsanız başarı kaçınılmazdır gençler. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.